Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte A yüz bir karta para yükleme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. A yüz bir marketlerinden alınacak olan hediye kartlarına bakiye yüklenmesi yapılabilir. Bu bakiye yükleme işlemini A yüz bir, e, şubelerine giderek gerçekleştirebilir. Onun dışında A yüz bir kurumsal, e, şubelerinde, yani A yüz bir genel merkezini ziyaret ederek de A yüz bir kartı para yükleme işlemi gerçekleştirebilir. Herhangi bir sorunda Multinet'le iletişime geçebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.